Ay. Ay ben daha yemeyeceğim. Vallahi yemeyeceğim. Kaldırım şiştim.
Evet evet kaldırıyorum. Ben de tutamıyorum artık kendimi. Ece senin hamileliğin beni feci vuruyor.
Aha ben geç kalıyorum.
Ne? Hadi.
Aşkım sen ne yapacaksın bugün?
Vallahi bilmiyorum ki. Aşkım ne yapayım? Yürüyüş falan yaparım ya. Çok da halim yok ama.
Tamam fazla yormadan ha.
Tamam.
Aa ben de gelirim seninle ya. Hava almış olurum.
Oley.
İyi hadi bakalım.
Aa telefon.
Kim arıyor?
Dur bakayım. Murat.
Ay iyi insan lafın üstüne arar gerçekten yani. Hadi aç aç.
Ece şu an kim Murat dedi burada?
Aa demedik mi? Aa, şey ben öyle aklımdan geçirdim ya ondandır. Hadi aç aç.
Ece bak bunları hep hormonlara veriyorum. Yoksa çok fena papaz olacağız ha.
Ay hadi hadi aşkım hadi.
Ay tamam Efe hadi işine bak sen.
Hadi.
Susun be. Gıcık oluyorum zaten.
Hıdük. Alo. Efendim Murat.
Ayşegül, ne yapıyorsun? Akşam müsait misin?
Akşam mı? Ee, ne yapacağız ki?
Güzel bir yemek yiyelim mi? Dünkü o saçma sapan konuşmamızı da unutalım ha. Benim buna çok ihtiyacım var.
Benim restorana falan gidesim hiç yok Murat ya. Sonra abuk subuk haberler çıkıyor zaten.
Restorana gitmeyeceğiz zaten. Ben yapacağım yemeği.
Ha?
Sen mi yapacaksın yemeği?
Of yemek mi yapacakmış?
Evet, e fena aşçı değilimdir biliyorsun. Ve Ayşegül, şu dünkü saçma sapan çıkışım için gerçekten kusuruma bakma.
Yok ya. Haklısın da.
Kabul et. Kabul et.
Tamam. O zaman sen de sekizde.
Ne yapayım? Ne yersin?
Ne mi yerim? Ben ne bulsam yerim Murat. Tamam. Tamam hoşça kal. Görüşürüz.
Kız ne diyor ayol, ne diyor anlatsana.
Ne gülüyorsun ya?
Ay gülerim tabii ki ya. Ben her şeyi yerim denir mi kızım ya? Bir şeyler söyle ne bileyim. İşte soya sosu tavuk da bir şey de yani. Allah'ım yarabbim ne diyor anlat, ne yapacakmış, ne pişirecekmiş?
Ay üf! Sakin ol Ece. Sakin ol. Allah Allah.
Ay Allah Allah sakiniz ayol. Kız sen ne giyeceksin akşama?